Borç, göğsünüze ağır gelen, geceleri uyutmayan, seçimlerinizi sorgulatan, hatta inancınızı sarsan bir kelime. Eğer şu an zorlanıyorsanız bilmenizi isterim ki yalnız değilsiniz. Birçoğumuz bu zorluklarla karşılaşıyoruz ve İslam, pratik veya manevi çözümlerden kaçınmaz. Öncelikle dualardan bahsedelim. Tüm borçları silen özel bir ayet veya dua var mı? Tam olarak öyle değil. Ama geleneğimiz rahatlık, açıklık ve umut getiren sözlerle dolu. Güçlü bir dua şudur: Allahümme anini bi halalike an haramike ve bi taatike an masiyetik. Bu içten bir yakarıştır. Allah'ım beni helal kıldıklarınla yetindir, haram kıldıklarından uzak tut ve itaatinle bana rızık ver. Ne zaman bunalmış hissetsem, yolumu temiz ve rızkımı bereketli kılması için Allah'a yalvararak bu duaya yönelirim. Buhari ve Müslim'den gelen bir diğer güzel dua şudur: Allahümme inni eselükel huda ve tüka vel afa vel gına. Allah'ım senden hidayet, takva, afiyet ve zenginlik isterim. Dikkat edin, zenginlik, israf değil. İslam bize fazlasını değil, yeteri kadarını aramayı öğretir. Ve tabii ki meşhur olan Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Rabbimiz bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bu dua sadece ahiret için değil, her zorluk için, her gün içindir. Ayetel Kürsi'yi ve kısa sureleri, İhlas, Felak, Nas unutmayın. Özellikle endişe hissettiğinizde korunma ve bereket için okuyun. Ama önemli bir şey var. Sadece dua tek cevap değildir. Allah, Bakara suresinin 282. ayetinde borçlarımızı yazmamızı söyler. Bu sadece manevi bir tavsiye değil, pratik bir tavsiyedir. Borçlarınızın, gelirinizin, giderlerinizin bir listesini yapın. Alacaklılarınızla iletişime geçin. Belki bir ödeme planı ayarlayabilir, bir indirim talep edebilir veya borcunuzu yeniden yapılandırabilirsiniz. Kendinize karşı dürüst olun. Nereden kısabilirsiniz? Biraz daha kazanmanın helal bir yolu var mı? Bütçeleme, takip ve disiplin sadece finansal araçlar değildir. Bunlar aynı zamanda birer ibadettir. Eğer çok fazla gelirse yardım isteyin. Güvendiğiniz bir imamla, İslami prensipleri anlayan bir finans danışmanıyla, hatta destekleyici bir arkadaşınızla konuşun. Sessizce acı çekmeyin.
Ve son olarak, her gün Allah'a yönelin. Her namazdan sonra, sabahın ve akşamın sessiz anlarında kalbinizi bağlayın. Zorlukta utanılacak bir şey yok. Sadece büyüme, umut ve Allah'ın yardımıyla ileriye doğru bir yol var. Güçlü kalın, dua etmeye devam edin ve unutmayın, rahatlık her zaman düşündüğünüzden daha yakındır.